Şöyle bir düşünün, bir arkadaşınıza mesaj atıyorsunuz, göndere basıyorsunuz ve saniyeler içinde mesajınız dünyanın öbür ucunda. Peki ama bu nasıl oluyor? O tek bir tuşa basmakla okyanusların altından geçen kabloları, yörüngedeki uyduları, milyonlarca sunucuyu nasıl harekete geçiriyoruz? İşte her gün kullandığımız bu sihrin ardındaki gerçek teknolojiye gelin birlikte bakalım. Evet, asıl soru bu. E-postalar, videolar, sosyal medya, her şey, her şey parmağımızın ucunda. Ama o gönder tuşuna bastığımız anda o bilgi tam olarak hangi yollardan geçiyor da saniyeler içinde hedefine ulaşıyor? Bu aslında fiziksel bir yolculuk. Evet, yanlış duymadınız. Hadi bu yolculuğun haritasını hep birlikte çıkaralım. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce internet dediğimiz şeyin tam olarak ne olduğunu bir tanımlayalım. Sonra bir verinin, yani o küçücük bitin gözünden okyanusları ve kıtaları nasıl aştığını göreceğiz. Bu yolculuğu mümkün kılan trafik kuralları da var tabii, onlara bakacağız. Sonrasında bu teknolojinin hayatımızı nasıl değiştirdiğini inceleyip en sonunda da bu devasa, patronsuz ağı kimin yönettiği sorusuna cevap arayacağız. Hazırsanız haydi başlayalım.
Tamamdır, o zaman ilk bölümümüzde konuya dalıyoruz. En temel sorudan başlıyoruz. İnternet dediğimiz şey tam olarak nedir?
Şimdi interneti genellikle böyle havada süzülen soyut bir bulut gibi düşünüyoruz, değil mi? Ama aslında durum tam tersi. İnternet birbirine bağlı milyonlarca, evet milyonlarca farklı bilgisayar ağından oluşan küresel bir sistem. Yani sizin evinizdeki Wi-Fi ağı, çalıştığınız şirketin ağı, bir üniversitenin kampüs ağı, bunların hepsi bir araya geliyor ve birbiriyle konuşuyor. İşte bu yüzden ona ağlar ağı diyoruz. Ve bütün sihir de tam olarak burada başlıyor.
Yeri gelmişken çok sık yapılan bir hatayı hemen düzeltelim. İnternet ve World Wide Web, yani şu bildiğimiz WWW aynı şey değil. Şöyle düşünün, internet otoyolların, tünellerin yani altyapının kendisi. World Wide Web ise o otoyolda giden arabalardan sadece biri, tıpkı e-postanın veya online oyunların başka birer araç olması gibi, biri altyapı, diğeri o altyapıyı kullanan bir servis.
İşte bu, internetin belki de en şaşırtıcı ve en önemli özelliği. İnternetin bir patronu yok, tek bir merkezi yok. Tamamen dağınık, merkeziyetsiz bir yapı. Her ağ kendi kurallarını koyuyor ama bir şekilde hepsi sihirli bir uyum içinde çalışıyor. İşte bu özellik interneti inanılmaz derecede dayanıklı ve evet, sansüre karşı dirençli kılıyor. Ama tabii aynı zamanda onu yönetmeyi de bir o kadar zorlaştırıyor.
Peki şimdi işin biraz daha fiziksel kısmına geçelim. O soyut gibi görünen veriler, o bitler aslında çok somut bir yolculuk yapıyor. Ekranınızdan çıkıp dünyaya, sonra da geri dönüyor. Peki bu yolculuk nasıl gerçekleşiyor?
Evet, başta da dediğimiz gibi internet sihirli bir bulut falan değil. Verilerimiz bildiğiniz fiziksel yollardan gidiyor. Okyanusların altından geçen devasa fiber optik kablolarla, evimizdeki o Ethernet kablolarıyla ya da havada uçuşan Wi-Fi sinyalleri gibi radyo dalgalarıyla. Yani siz o komik kedi videosunu paylaştığınızda o video aslında ışık hızında kıtaları aşan somut bir yolculuğa çıkıyor. Gerçekten inanılmaz.
İşte bu gördüğünüz internetin en dahiyane fikirlerinden biri. Büyük bir dosyayı asla tek parça halinde yollamıyoruz. Onun yerine ne yapıyoruz? Onu paket adını verdiğimiz binlerce küçük parçaya ayırıyoruz. Her bir paketin üzerine de bir varış adresi yapıştırıyoruz. Şöyle hayal edin. Uzun bir mektubu binlerce ayrı kartpostala yazıp hepsini aynı anda postalamak gibi. Bu kartpostalların her biri trafiğin en boş olduğu, en hızlı yolu bularak farklı güzergahlardan hedefe ulaşıyor. Sonra da varış noktasında tekrar doğru sırayla bir araya getirilip o orijinal mektubu oluşturuyorlar. İşte bu paket anahtarlama denen sistem, interneti bu kadar verimli ve sağlam kılan şeyin ta kendisi.
Tamam, fiziksel yolculuğu anladık. Kablolar var, sinyaller var. Peki bu milyonlarca farklı ağ ve milyarlarca cihaz birbirleriyle nasıl olup da aynı dili konuşabiliyor? İşte burada devreye protokoller, yani dijital dünyanın trafik kuralları giriyor.
İnternete bağlı olan her bir cihazın, ama bakın her bir cihazın, telefonunuzun, bilgisayarınızın, hatta akıllı saatinizin kendine özgü bir adresi vardır. İşte buna IP adresi diyoruz. Bu internet dünyasındaki posta adresiniz gibi bir şey. O gönderdiğiniz paketlerin tam olarak kime gideceğini veya size gelenlerin doğru adresi bulmasını sağlayan benzersiz bir kimlik numarası.
E tabi kimse böyle onlarca rakamdan oluşan IP adreslerini ezberlemek istemez, değil mi? İşte DNS tam da burada hayatımızı kurtarıyor. DNS'i internetin devasa telefon rehberi gibi düşünebilirsiniz. Siz tarayıcınıza wikipedia.org gibi hatırlaması kolay bir isim yazıyorsunuz. DNS ise arka planda anında bu ismin karşılığı olan o uzun IP adresini buluyor ve bilgisayarınızı doğru sunucuya yönlendiriyor.
Ve bütün bu süreç kelimenin tam anlamıyla göz açıp kapayıncaya kadar olup bitiyor. Siz tarayıcınıza bir adres yazdığınız anda işte bu 4 adımlık sorgu arka planda milisaniyeler içinde tamamlanıyor. Her gün, her tıkladığımızda farkında bile olmadan bu küçücük ama hayati işlemi defalarca defalarca yapıyoruz.
Ve işte bütün bu sihrin temelindeki o evrensel dil, TCP bölü IP. Farklı marka bilgisayarların, farklı işletim sistemlerinin, dünyanın bambaşka köşelerindeki ağların hepsinin sorunsuzca birbiriyle anlaşmasını sağlayan ortak standart işte bu. Daha basit söylemek gerekirse TCP/IP olmasaydı bugün bildiğimiz anlamda bir internet de olmazdı. Bu kadar basit.
Tamam, teknolojinin nasıl çalıştığını az çok anladık. Şimdi bir adım geri çekilelim ve bu teknolojinin dünyamızı, hayatlarımızı nasıl şekillendirdiğine bir bakalım.
Şu zaman çizelgesi her şeyin ne kadar inanılmaz bir hızla geliştiğini gösteriyor aslında.
60'larda bir askeri proje olarak başlayan ARPANET, 90'larda World Wide Web'in doğuşuna ve internetin tamamen ticarileşmesine, sadece birkaç on yıl içinde küçük bir deney, küresel bir devrime dönüştü.
Rakamlarsa bu değişimin boyutunu çok daha net ortaya koyuyor. Bakın, 2005'te dünya nüfusunun sadece %16'sı internet kullanıyordu, bugünse bu oran %67'ye fırlamış durumda. Bu, insanlık tarihinin gördüğü en hızlı ve en kapsamlı teknolojik dönüşümlerden biri olabilir. Gerçekten akıl almaz bir büyüme.
Evet, rakamla söylersek 5.4 milyar. Yanlış duymadınız. Bu gezegenimizdeki kabaca her 3 insandan ikisinin artık bu küresel ağın bir parçası olduğu anlamına geliyor. Bunun toplumsal, ekonomik, kültürel etkisini bir anlığına düşünün. Bu grafik de çok ilginç bir şeyi gösteriyor. İnternetin ne kadar küresel ve çok dilli bir yer olduğunu. Evet, İngilizce hala en üstte olabilir ama bakın Çince neredeyse yakalamış. Ve diğer dillerin toplamda pastanın ne kadar büyük bir dilimini oluşturduğuna bir bakın. Bu, internetin artık tek bir kültürün değil, gerçekten de tüm dünyanın ortak bir platform haline geldiğinin en net kanıtı.
Geldik en can alıcı sorulardan birine. Peki bu devasa, merkezi olmayan ve sınır tanımayan ağı kim yönetiyor? İşte son bölümümüzde bu küresel sistemin getirdiği modern zorluklara ve bu sorunun cevabına bakacağız.
Aslında sorunun cevabı biraz karmaşık çünkü interneti tek bir kurum yönetmiyor. Ama işlerin yürümesini sağlayan bazı kilit organizasyonlar var tabii. Mesela IETF gibi gruplar teknik kuralları yani standartları belirliyor. ICANN ise isim ve adres sistemini koordine ediyor. Ama şunu anlamak çok önemli. Bu gruplar birer hükümet gibi emir vermiyor. Daha çok farklı paydaşların bir araya gelip işbirliği yaptığı koordinasyon merkezleri gibiler.
Elbette bu kadar büyük ve sınırsız bir bağlantı ağının karanlık bir yüzü de var. Kötü amaçlı yazılımlar ve siber suçlar, kitlesel gözetim faaliyetleri, ifade özgürlüğünü kısıtlayan internet sansürü, bunların hepsi internetin temelindeki o açık, özgür ve merkezi olmayan yapı için günümüzün en büyük tehditleri arasında. Kapanışa doğru ilginç bir not. İnternetin medeniyetimiz üzerindeki etkisinin ne kadar derin olduğunu gösteren harika bir detay bu. 2006 yılında internet resmen USA Today'in yeni 7 harika listesine dahil edildi. Evet, insanlık tarihinin en büyük mühendislik ve toplum harikalarından biri olarak kabul edildi.
Ve biz de sizi bu son ama belki de en önemli soruyla baş başa bırakıyoruz. Merkezi bir yönetici olmadan inşa edilen bu küresel kaynağın geleceğini kim şekillendirmeli? Hükümetler mi? Dev teknoloji şirketleri mi? Yoksa bizler, yani kullanıcılar mı? İşte bu, önümüzdeki yılların en kritik tartışmalarından biri olacak gibi görünüyor.